Merhaba. Biz şimdi benim evdeyiz. Yapmaya gidiyoruz Buse'cim.
Market alışverişine gideceğiz.
Evet, benim ev eksiklerini alacağız güya ve şu poşetimizle beraber gidiyoruz.
<laughs>
Dışarıda yağmur var. Şemsiyemizi alıp gideceğiz ve fiyatları size göstereceğiz, değil mi?
Evet. Temel ihtiyaçlar ne kadar tutuyor Kore'de? Bir görelim istedik. Biz de hiç böyle daha önce hani Kore marketine gidip de temel ihtiyaçları alıp hani bunlar ne kadar tutuyor genel olarak öyle bir şey yapmadık. Yani sadece ihtiyacımız olanı alıp çıkıyoruz. Biz de merak ediyoruz ne kadar tutuyor toplam.
Bakalım nasıl, ne kadar tutuyor Kore'de bir e, haftalık, iki haftalık bir alışveriş diyelim. Haydi gidelim. Let's go.
Gidelim.
Markete geldik ama bir ıslanmışız.
Evet ya. <laughs>
Bayağı ıslandık yani. O yüzden bu şekilde takılacağız. Ama sizin için sorun olacağını düşünmüyoruz. Haydi gidelim.
Başlayalım.
Başlayalım. Şimdi e, ilk önce burayı gezerken biz sağ köşeden başlayalım gibi bir şey düşündük. Size fiyatlarını söyleyeceğiz. Ama fiyatları söylerken şunu göz önünde bulundurmanızı istiyoruz ki Kore wonu diye düşündüğünüzde, Kore birimi olarak düşündüğünüzde sanki dersiniz bin won dediğimiz zaman bir T L'ymiş gibi diye düşünün. Öyle değil gerçekte ama Koreli bir insan için öyle hissettiriyor gibi diye düşünün.
Hmm.
Yani üç tane sıfır atın, geriye kalan birim diye düşünün. Biz size söyleyeceğiz sürekli. Başlayalım.
Küçüğü yok mu bunun gerçekten?
Mısır unu çok büyük ama üç kiloluk on bir bin sekiz yüz. Bu senin canı e, mıhlama çekmiş.
Mı?
Şimdi bunlar
Muhlama yapacağız ama çok büyük ya. Küçüğünü bulmaya çalışıyoruz ama küçüğü yok gibi.
gözükmüyor. Belki internetten söylemeliyiz ya. Karabiberden bahsedebiliriz. dört yüz gramı on bir ama daha ucuzları da var. Bu biraz çekilmemiş hali çünkü görüyorsunuz. Bakın tuz mesela, tuza bakalım. beş kilosu on bin sekiz yüz, yani on lira gibi diye, on bir diye düşünün. bir kilosu beş sekiz yüz mesela. Bir Türkiye'de beş lira sekiz yüze almışsınız gibi diye düşünün. Böyle ilerleyelim tek tek. Bunlar biraz dondurucuda biz, bizim pek bilmediğimiz şeyler. Çünkü donkası falan bizim bilmediğimiz, bizde olmayan yemekler.
Donkası şey denir ya, şinitzel.
Şinitzel gibi. Bakın bir tane pizza peyniri var.
Peynir mi?
iki buçuk kilosu on altı bin sekiz yüz mesela. Bence bayağı uygun ya. iki buçuk için.
Kilosu evet iyi bayağı.
Balıklar var. Belki size tuhaf gelebilecek olan deniz kabuğu bakın. Bu çok bayağı ucuz bence. bir yüze yetmiş bayağı iyi.
Şöyle bu kabuklu olanı, şu aşağıdaki sadece iç eti çıkarılmış olanlar.
Bu somon değil mi? Bildiğimiz somon.
Hı hı, somon.
Somon yedi dokuz yüz. Burada da ahtapot gördüğünüz üzere ahtapot var. O bayağı pahalı. otuz bir bin kırk altı. Kore için de pahalı yani.
Gibi.
Fanta. Bu Kore'nin kendi Fantası. Tams diyorlar arkadaşlar. Kendi Fantası.
altı yüz milimi bir dört yüzmüş.
bin dört yüz. Şu şöyle içecekler, kutu içeceklere bakabiliriz. Bakın bunların tanesi yedi yüz elliymiş.
Çok uygun değil mi ya?
Bayağı iyi. yetmiş beş kuruş gibi bir şeye denk geliyor. Bazen şöyle şeyler de oluyor. Hani dört tane alırsanız tanesi altı yüze, beş yüze falan da oluyor. İçinden istediğiniz her türü seçip poşete dolduruyorsunuz.
Çok iyi. Kore'de ne kadar para alıyorlar? iki bin diye düşündüm ve iki binin seksen beşini buna veriyor. Evet.
bin dokuz yüz elli, iki dolara yakın bir fiyatı var. Yerli marka olmadığı zaman Kore'de de fiyat artıyor.
Kolayı biraz söyleyebiliriz. Son zamanlarda Türkiye'de kola fiyatı biraz olay oldu. on beş mi oldu diye duydum. Burada bir buçuk litresi üç üç yüz. E, süt ve süt ürünlerine bakıyoruz şimdi.
beş yüz grama yakın iki bin üç yüz. Kore'de şöyle mısır aromalı margarinler var ve bence tadı çok güzel. Böyle hani süt mısır yersiniz ya, onun gibi bir tadı var. Böyle ekmeğin üzerine sürüp yemek için falan çok güzel oluyor.
Ben bir de burada arkadaşlar şu süt tozu katılmış sütler var. Onlar daha ucuz oluyor genelde. İki tanesi üç bin oluyor mesela. Ama asıl sütler mesela bizzat süt yani.
İnek sütü, inekten çıkmış süt.
Aynen, o biraz daha pahalı oluyor. Bir tanesi bir dokuz yüz.
Kore'de süt ve süt ürünleri biraz pahalı diye hissediyorum ben her zaman. Ya peynir olsun, süt olsun falan. Ya bir litrelik süte mesela iki dolar vermek sanki biraz pahalı gibi geliyor bana.
Şimdi biraz ekmek türlerine bakalım. Koreliler şu ekmekleri daha çok tüketiyorlar. Çok seviyorlar bu tarz ekmekleri ama biz her zaman şu ekmeklerden alıyoruz. Yani sade olan şu tost ekmeğinden, ekmeğinden ya da şundan. Ya iyi yani.
yirmi dört dilimmiş bu. iki bin yedi yüz. Marketteki fiyatlar aslında internete göre bir tık daha pahalı.
Hemen sizi sinirlendirecek bir detaya yakınlaştıralım. Yoğurt dediğinizde Korelilerin aklına direkt Yunanistan geliyor maalesef. Bunu anlata anlata dilimizde tüy bitti Koreliler ama yapacak da pek bir şey yok. Ne kadar fiyatı? dört yüz elli gramı üç bin beş yüz gibi.
Dizilerde çok olur böyle. Buraya böyle küçük bir pipet koyup böyle içiyorlar ya. Bunlar tadı yoğurt nasıl bir tadı var?
Böyle yoğurt gibi şekerli, Danone'nin sulandırılmış hali gibi.
Sulandırılmış Danone gibi.
Şunları Türkiye'de de bu tarz şeyleri ben çok yerdim. Activia gibi.
Burası.
Bakın bir de poşetle satıyor. on tanesi iki bine satıyor. Bayağı pahalı açıkçası bence yani.
Evet.
altı bin şu gördüğünüz.
Burada yaşayan arkadaşlar varsa da eğer bir ayran özlemi falan çekiyorsanız hani benim yaptığım bir şeyi size anlatayım. Her markanın olmuyor. Yoğurdun şu kısmında Tangyu dediği böyle şeker kısmı var. Bu şeker oranına bakmanız lazım. Bu şeker oranı yüzde dördün altındaysa içine gerçekten tuz atıp su katıp karıştırdığınızda bildiğiniz bu bizim Türkiye'de içtiğimiz market ayranları gibi çok güzel bir ayran oluyor.
Muzlu süt dört tane benim favorim. Bakın dört bin. dört tane böyle kocaman muzlu süt diyorum. Bakın bu tereyağı.
Tereyağı ne kadar? dört yüz gramı dokuz bin, dokuz dolara yakın yani.
sekiz yüz. Gayet iyi aslında. Fena değil. Şimdi Türkiye'de en fazla olay olaylarda, olay olanlardan biri neydi? Zeytinyağıydı arkadaşlar. Yani ayçiçek yağı, yağ. Bakalım yağ fiyatları Kore'de ne kadar? Kore'de öncelikle çok farklı yağ çeşitleri kullanılıyor. Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de kullandığımız üç çeşittir maksimum. Zeytinyağı, ayçiçek yağı, kanola. Şimdi burada gördüğümüz ilk önce mısırdan başlayalım. Bakın mısır var, fasulye yağı var, üzüm yağı var, ayçiçek yağı var. O kadar çeşitli ki. Mısır yağı ve e, kanola yağı dediğimiz yağlar genelde daha ucuz oluyor. Kanola mesela en ucuzu gördüğünüz üzere dokuz yüz milimi altı bin gibi diye düşünün. E, ayçiçek yağı dokuz yüzü dokuz diye düşünün. Aynı birim olmasına rağmen bu altı, bu dokuz. Ama zeytinyağı almak istiyorum ben derseniz fiyatlar artıyor. beş yüz milimi on iki oluyor. Yani fasulye de çok ucuz. Fasulye ile kanola neredeyse eşdeğer oluyor. Bu senin kullandığı gerçekten çok uygun.
En ucuz neredeyse iki litresi dokuz bin.
dokuz yani çok iyi. iki litresinin dokuz olması demek resmen şunun
İki kat. Yeşil yağ.
yeşil üzüm yağı mı? Yeşil yağ ya da çok değişik değil mi?
Evet. Neden yeşil?
Şimdi ramenlerden bahsedecek olursak ramenler çok fazla yeniliyor tabii ki Kore'de. Genelde şöyle alınıyor. Yani şöyle bir pakette diye düşünün. Kaç tane var içinde? dört tane var.
dört veya beş oluyor genelde.
Aynen. Bunun fiyatı dört arkadaşlar. dört tanesi fiyatı üç dört yüz hatta. Bir bile vermiyorsunuz birim olarak diye düşünün. Daha ucuzları da var. Bakın şu gördüğünüz dört tanesi iki bin beş yüz. Ay mesela bu.
Son zamanların gözdesi ama çok acı ya.
Ve bunun sürekli çeşitleri yapılıyor. Bakın burada mesela diyelim işte yapılmış, peynirli yapılmış.
Peynirli.
Burada gördüğünüz etli gibi görüyorum. Burada gördüğünüzde direkt diyelim e, kar.
Carbonara.
Şu ramyonları görüyorsunuz.
Şöyle.
Ramen <laughs> baksanıza şuraya. Fiyatını tekrar söylersek böyle kop şeklinde yemek istiyorsanız bunların fiyatları tabii ki daha fazla oluyor. Bir tanesi dokuz yüz oluyor ama diğerlerinden yemek istiyorsanız gerçekten çok ucuz oluyor. Genelde iki buçuktan başlıyor, beşe kadar, altıya kadar çıkıyor. Burada da aynen.
Sirke. <laughs> Kore'de sirkeler çok çeşitli diyebiliyorum. Her şeyin sirkesi var.
Değil mi?
Kahverengi pirinç, elma, bu şey buğday için. Mesela bakın erik. Ondan sonra bakın ananas, limon, üzümün var yine.
Ananasın var. Her şeyin var.
Biz üzümle elma vardır bizde sadece yani.
Ve fiyatları da üç, üç ila beş arası.
Evet, makarnalarımızın vazgeçilmezi ketçap mayonez. üç yüz gramından bahsedelim. üç yüz gramı bir dört yüzmüş. Ama tabii bizi Türklere yetmez. Böyle bayağı büyük bir şey almak isteriz biz kesin. <laughs> sekiz yüz gram ama üç bin veriyorsunuz sadece ketçaba. Mayonez konusuna gelecek olursam sekiz bin. O da sekiz yüz gramı sekiz bin. Meyveler Kore'de biraz pahalı arkadaşlar. Bunu hemen başlayalım efendim.
Çok elma. sekiz tanesi sekiz bin sekiz yüzmüş.
Tanesi bir.
Tanesi bin won.
Şeftalinin de sekiz tane, onun da tanesi bire geliyor diye düşünebilirsiniz.
O bir nektari. Bu çande.
Heh, daha bir tanesi on. İçinde de yaklaşık beş altı tane var. dört ama içinde sekiz tane falan var. Yani o yüzden iyi.
Çok iyi ya.
Tanesi elli kuruş diye düşünebilirsiniz. Muz çok ucuz bence Kore'de.
Kore'de yaşayan bütün yabancıların en çok yediği meyve muz bence. Çünkü çok ucuz.
Bence de. bin sekiz yüz içinde de altı tane var.
altı tane.
Yani pahalı kuruş diye.
Bozulmaya yakın, hemen satılmazsa bozulacak gibi olan ürünleri böyle bir köşe oluyor her market. Daha uygun fiyata satıyorlar. Buradan eğer ihtiyacınız varsa alabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir brokoli sadece beş yüz bin won. elli kuruş gibi bir şey.
Çok iyi.
Bakın aloe vera satılıyor böyle marketlerde. Ne, ne için kullanıyorlar bunu hiçbir fikrim yok.
Ben de yemeğimi katı ne yapıyorum? Menemen yapacağım ben diyelim. Ne olacak? Ben için bir domates alacağım. altı tane domatesi ne kadar vereceğim? altı bin beş yüz vereceğim arkadaşlar. Tanesi bir. Kivi kardeşimiz de iki tane paketi on bin. Çok iyi. Burada da bunun fiyatları yaz.
Sarımsak.
Ya böyle kabuğu soyulmuş sadece sarımsak üç bin sekiz yüz, gramaj olarak üç yüz gram. Bir de Kore'nin üşengeçler için yaptığı, bence bu restoranlar için çok mantıklı.
<laughs>
Gördüğünüz üzere bu sarımsağın dövülmüş hali kadar bir kilosu da on bin sekiz yüz. Bence dolmalık biber Kore'de pahalı. Çünkü iki tanesi iki bin altı yüz yirmiye satılıyor arkadaşlar. Çok pahalı. Kore'de bir Türk'ün yapabileceği en kolay yemek dolma biberi bence.
Bir de dolma biberi. Ama benim tek sıkıntım şu. Biberlerimiz falan dolmalık biberlerin hep küçüğü makbuldür der ya, içini böyle doldururlar minik minik olsun. Yani arkadaşlar bunun içine kaç kilo pirinç girer? Yani bunu hani insan yiyecek dediğimi alayım koyayım ben kendim seçeyim gibisinden. O çok fazla sık Kore'de yok. Şey böyle paketli oluyor. Pazarlar için de böyle hani pazara gidip seçemiyorsunuz. Pazarda da adam leğene zaten çoktan hazırlamış oluyor bir kiloluk iki kiloluk ürünleri. Siz sadece bunu verin şunu verin diyebiliyorsunuz. Kendiniz seçemiyorsunuz. Onu ben biraz hoş bulmuyorum yani. Çünkü mesela ben bir tane dolmalık biber ve küçük olanlarından almak istiyorum. Öyle bir şansınız pek olmuyor. Gitse de şu küçük tabağı göstersem size.
Evet. Tatlı minnacık. Soğanlar üç bin beş yüz. Gramajı boşver.
Yok.
Maalesef sucuk olarak arkadaşlar ya da sucuk ya da salam, sosis olarak sığır eti bulmak zor ama internetten bulabiliyorsunuz. Ama genelde böyle yerlerde asla olmuyor. Hepsi domuz eti oluyor. Ama domuz eti yiyerim diyenler için de fiyatlar böyle arkadaşlar.
Bugün kahvaltı yapamadık.
Çok açım.
Beyaz peynir söyledik. Ee, ne diyeyim, neyimiz vardı?
Zeytin, peynir.
Zeytinimiz var, peynirimiz var, domatesimiz var. Ama bence bu çok iyi gider. Tam Türk kahvaltısı modu.
Salam. Güzel.
Salamı alıp e, yolumuza devam edeceğiz. Ama tteokbokki yapacaklar için, yani yapmak isteyenler için bunun fiyatı bir nokta sekiz yani kilo olan altı arkadaşlar tteokbokki fiyatı.
Çok ucuz.
Pirinç keki. Değil mi?
iki kilosu beş bin bak.
Oo bak bu da iyi.
Tteokbokki'nin de çeşitleri var. Mil tteokbokki, e, sal tteokbokki. Birisi pirinç unuyla yapılıyor. Daha böyle yapışkan bir yapısı var. Birisi normal unla yapılıyor.
Gerçekten Kore mutfağı konusunda bir üstattır.
Estağfurullah.
Estağfurullah falan değil arkadaşlar.
Yemeği
Benim anlatmamı, ben o aloe vera'yı görüp size pırasa diye yutturabilirdim yani. Gerçi siz yutmazdınız mı? Yumurta fiyatlarına geldiğimizde ise
yumurta da son zamanlarda Kore'de en çok zam alan ürünlerden birisi bence. Eskiden çok daha ucuza alıyorduk. Şu an bak şöyle bir bakıyorum, en ucuz ha beş bin böyle
yani onlu yumurta beş ise tanesi iki yirmi kuruş mu? Şey pardon, kaç oluyor ya? iki yüz oluyor. Onlu yumurta beş bin ise
seksen kuruşa falan geliyor. sekiz yüz kırk beş bin elli kuruşa geliyor.
kanka nasıl?
Biz niye bu kadar abarttık ama yani?
Aynen.
Yani bence ilginç.
Bence de ilginç.
Böyle direkt haşlanmış ve pişirilmiş e, yumurtaları da direkt satıyorlar. Bu mesela fırında pişirilmiş mesela. Haşlanmış olarak da satıyorlar. Şu an göremiyorum onu.
Şu otuzlular altı bin bakın. Geçelim. Pirinç ne kadar efendim?
kırktan başlıyor galiba fiyatlar anladığım kadarıyla.
Aynen. Genelde Kore'de çok böyle büyük satılıyor değil mi?
kırktan başlıyor.
Bizdeki un mantığı gibi.
Evet. Evet.
Yani böyle çok küçük bulmak zorlanıyorsunuz küçük bulmakta. En küçük üç kilodan falan başlıyor.
Türkiye'de tükettiğimiz bakliyat ürünleri çok fazla Kore'de yok. Beyaz fasulye, ondan sonra biz, ne o?
Deterjan fiyatlarından bahsedecek olursak da yumuşatıcı tarzı olanlar arkadaşlar ve üç, üç litresi genelde üç bin beş yüz oluyor. Deterjanları anlatacak olursak yani üç kilosu altı. Biz daha ucuza da alıyoruz değil mi bu internetten?
Tabii daha ucuza alıyoruz ya.
dört şampuanları da en son söyleyip bence bitirelim. Bakın burada gördüğünüz üzere varlar. Serumlar falan var.
Bir tık şampuan diğer ürünlere göre meyve gibi şampuan da bence bir tık pahalı olan bir ürün Kore'de.
Pahalı, evet.
Kore'nin kendi yerli ürünleri çok ucuz ama bence performansları çok kötü. O yüzden genel olarak yurt dışı ürün markalarını kullanıyorum ama onlar da çok pahalı oluyor.
Head and Shoulders var bakın sekiz mesela bu.
sekiz bin.
Mesela Dove'u gösterelim. Dove burada ne kadar? altı mesela. Volume diye bir şampuan var atıyorum. altı yüz seksen milimi sekiz bine denk geliyor. Bu sefer bence bayağı bahsettik aslında.
Bahsettik.
Fiyatları söyledik.
Evet.
Şimdi normal alışverişimizi yapalım. Çünkü insanlar da arkadan sürekli gelip geçiyorlar. Ee, biz kendi alışverişimizi yapalım. Fiyatlar böyle. İnşallah beğenmişsinizdir bu videoyu.
Siz de öğrenmek istediğiniz başka şeylerin fiyatı varsa aşağıda yorumlara belirtirseniz belki ikinci bir part, üçüncü bir part gelir.
O zaman biz şimdi alışverişimize devam edelim.
Gidelim.
Görüşmek üzere. Bye bye.